Çok geniş bir konu cinsellik. Bizim söyleşilerimizden birinde aslında en büyük, hatırlıyor musun sen sözünü?
Hı hı.
Beyinde.
Evet, en önemli cinsel organımız beynimizdir.
Yani cinsel organımız beynimizdir ve bu bence çok e, doğru bir cümle.
Evet.
Biz bunu sevgili Kerem Dündar, o da bir nörolog.
Evet.
E, sen ben de biz aşk üzerine konuştuğumuzda da beynin aslında ne kadar önemli bir organ olduğu, bir sürü şeyin aslında oradan yönetildiğini ne kadar çok konuşmuştuk.
Hı hı.
Yani bu Esther Perel de şey der, çok hoşuma gidiyor. Aslında sizin bir sonra, yani bir sonraki orgazmınızla bu orgazmınız arasındaki şey arada yapılan her şeydir ilişkide.
Hı hı.
O kadar doğru bir nokta ki bu.
Çok önemli.
Yani çok önemli. Şimdi sen bir erkekle veya bir kadınla birliktesin.
Hı hı.
Cinsellik yaşıyorsun, zevk alıyorsun ve sonra hayat başlıyor.
Hı hı.
Ona nasıl davrandığın, nasıl tutum takındığın, ne duygular yarattığın tabii ki direkt cinselliğini etkiliyor, değil mi?
Tabii ki.